Bu dersimizde M D C yüz üç numaralı Codelab'imizi yapacağız. Shrine uygulamasına devam ediyoruz. Eğer siz bundan önceki Codelab'i yaptıysanız, yani M D C yüz ikiyi, oradan devam edebilirsiniz. Yapmadıysanız bu dosyayı indireceksiniz, zip'ten çıkartacaksınız. Sonra editörde o klasörü açacaksınız. Paketleri yükleyeceksiniz. Paketler yüklendikten sonra editörü kapatacaksınız. Sonra tekrar açacaksınız. Bunları yapınca paketlerin yüklemesi tam olarak gerçekleşmiş olacak. Ve de artık Codelab'imize dördüncü adımla devam edebiliriz. Şimdi bir renk paleti oluşturmamızı istiyor. Öncelikle lib'in altında şu isimde bir dosya oluşturmamızı istiyor. Colors nokta dart. Lib klasörüne geldim. Yeni bir dosya oluşturuyorum. İsmini verdim. Şimdi şu dosyanın içeriğine şu renkleri vereceğiz. Ee, şu değişkenleri tanımlayıp şu renk kodlarını color içerisinde, color widget içerisinde vermiş. Bunları bu şekilde alıyoruz. Şuraya yapıştırdık. En üstte Material Dart'ı import etmiş. Sonra da şu değişkenleri tanımlayıp şu renkleri değişkenlere değer olarak vermiş. Şimdi bu renkleri kullanacağız. Bunun için app nokta dart dosyasına gidecekmişiz. Ve de az önce oluşturduğumuz dosyayı import edeceğiz. Sonra da şu fonksiyonu oluşturacağız. Bu fonksiyon şu değerleri döndürecekmiş. Bu değerler de tema data widget'a ait parametreler. Bu parametrelere az önce oluşturduğumuz renk değişkenlerini bu şekilde vermiş ve onları değer olarak döndürüp şurada şu değişkeni atamış. Şu fonksiyon çalıştığı zaman şu değerler döndürülecek ve dönen değerler şu değişkene atanacak. O değişkenin tipi de tema dataymış. Biz de o değişkeni şurada Material App'in tema parametresini aktif edip şu şekilde verecekmişiz. Tema parametresine doğrudan tema data widget'ı da verebilirdik.
E, ve de parametrelerini aktif edip şu renkleri oraya da verebilirdik. Ama bu şekilde yapmayı seçmiş. Muhtemelen Material App içerisinde kod kalabalığı yapmak istememiş ya da bunları bu şekilde ayrı şekilde oluşturarak aynı kodları, aynı renk düzenini başka uygulamalarda da kullanabilecek. E, bu dosyayı import edip şu değişkeni kullanarak mesela başka uygulamalarda da aynı renk düzenini sağlayabilir. Bu yüzden bu şekilde yapmayı seçmiş. Şunu nesne oluşturmak gibi düşünebilirsiniz. Sanki tema data widget'tan bir nesne oluşturuyormuş gibi. Ama burada tam olarak nesne oluşturmaktan biraz farklı. Çünkü nesne oluşturduğumuz zaman oluşturduğumuz nesne şu widget'ın tüm özelliklerine, tüm sınıf özelliklerine sahip olacaktı. Burada sadece şurada belirlediğimiz parametrelere sahip olacak şu değişken. Bunu da şöyle yapmış. Base nokta copy with metodunu kullanmış. Bunu yaparak sadece seçtiği parametreleri, e, değer olarak döndürmüş ve şu değişkene atamış. Şimdi app dart dosyasının içerisine girelim. En başa oluşturduğumuz colors nokta dart dosyasını verdik. Sonra da şu kodu alıyoruz. En aşağıya, şuraya bir yer ayrılmış zaten yorum satırıyla. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Şimdi de Material App'in tema parametresini aktif edip o değişkeni vereceğiz artık. Şu değişkeni. Şunu da şöyle aldım. Material App içerisine geldim. Burada yine ayrılan bir yer var. Şurayı şu şekilde yapıştıralım. Material App'in tema parametresini aktif edip o değişkeni verdik. O değişken de şu fonksiyonla döndürdüğü değerleri, yani tema data widget'a ait parametreleri alıyordu ve de burada gösterebiliyoruz artık. Şuraya direkt tema data widget'ı verip onun parametrelerini aktif edip o renkleri verebilirdik ama böyle yapmayı seçmiş. Şimdi artık çalıştırabiliriz.
Kodlarımız çalıştığı zaman artık şöyle bir görünümle karşılaşıyoruz. Daha önce mavi olan buton artık şu rengi almış. Ve de uygulamamızın diğer kısımları şurada Colors Dart dosyasında tanımladığımız şu renkleri alıyorlar. Şimdi de metin temasını değiştirmemizi istiyor. Bunun için önce şu yazı tipini dahil edecekmişiz uygulamamıza. Şu kodu bu şekilde aldım. Şurada pubspec yaml dosyasına geliyorum. Burada Flutter yazan yerin altında şurada şurayı ayırmış zaten bizim için. Bunu bu şekilde yapıştırıyorum. Hangi aileden bir yazı tipi eklemek istediğimizi belirttik ve de şu şekilde yazı tiplerini ekledik. Şuradaki girinti çıkıntılar önemli. Mesela şurada iki tane boşluk olacak. Yine aynı şekilde bir alta indiğimizde iki tane boşluk olacak. Her seferinde girintiler iki boşluk olacak şekilde ayarlanacak. Şurada bir boşluk yok. Bunu yaptığımız zaman yazı tiplerini eklemiş oluyoruz. Şimdi yazı tiplerini kullanacağız. Login Dart dosyasındaki metnimizin tipini şu şekilde değiştirecekmişiz. Şu style parametresini aldım. Login Dart dosyasına geliyorum. Şurada text widget'ın içerisine geldim. Şuraya bir virgül koyuyorum. Şu kodu yapıştırdım. Yani style parametresini aktif edip değer olarak temanın varsayılan e, özelliğini almasını istedik. Ama henüz bu özelliği, yani metin teması için belirlediğimiz şu özelliği temanın varsayılan değerine vermedik. Yani Material App'in içerisine vereceğiz. Tabii öncesinde şu fonksiyonu tanımlayacakmışız. Çünkü henüz e, şunları bir yerde kullanmadık. Bunları kullanacağız, değer olarak döndüreceğiz ve de döndürdüğümüz değeri Material App içerisine vereceğiz. Şöyle bir fonksiyon tanımlayacakmışız. Bu fonksiyon da text tema widget'ın parametrelerini döndürüyor. Yine base copy with metoduyla e, sadece seçtiğimiz parametreleri döndürmüşüz ve değer olarak da şunları vermişiz. Font büyüklüklerini ve de Rubik font tipini vermişiz, font ailesini. Şu fonksiyonu aldım. App Dart dosyasına geliyorum.
Şurada şu ayrılan yere yapıştırıyorum. Artık metin temasına ait değerleri bu fonksiyon döndürecek. Şimdi bu dönen değerleri şu parametrelere değer olarak vereceğiz. Bu parametreler de tema data widget'a ait parametreler aslında. Biz tema data widget'a ait parametreleri şu fonksiyonla döndürmüştük. Bu sebepten dolayı onları da şuraya yapıştırıyorum. Şurada şurası ayrılmış zaten. Şu parametreleri de değer olarak döndüreceğiz. Onlar da değerlerini şu fonksiyondan alacaklar. Şu şekilde. Şimdi artık çalışmaya hazır. Restart yapıyorum. Artık metinlerimiz yeni renklerini aldılar. Koyu kahverengi olduklarını görebiliyoruz. Şöyle yaparsak daha iyi görebileceğiz. Şimdi de ikon temasını değiştirmemizi istiyor. Metinlerin temasını değişmiştik. Ee, yazı tiplerini ve de renklerini değiştirdik. Şimdi de ikonların rengini değiştireceğiz. Bunun için de yine tema data widget'a ait şu parametreyi kullanacağız. Şu kodu aldım. Şuraya yapıştırıyorum. Çünkü biz tema data widget'a ait parametreleri bu fonksiyonun içerisinde döndürüyorduk. O yüzden o parametreyi de e, burada aktif ettim. Ve de değer olarak şu değeri alacak ve de yeni rengini almış olacak. Koyu kahverengi. Değişikliklerimiz Material App'i etkilediği için, yani biz bu dönen değerleri şu değişkene verdiğimiz için, o değişkeni de Material App içerisinde verdiğimiz için e, restart yapmamız gerekiyor. Hot reload işe yaramıyor. Artık ikonlarımızın da renginin değiştiğini görebiliyoruz. Şimdi şöyle bir şart yazmamızı istiyor. Bizim e, kodumuzun içerisinde, şurada home dart içerisine gelelim.
HomeDart içerisinde kullandığımız şöyle bir fonksiyon vardı. Kart oluşturmak için kullandığımız. Ürünleri tek tek ele alıyordu. Liste içerisindeki ürünleri. Ve de şu değişkenle temsil ediyordu. Şimdi diyor ki o değişken eğer boşsa ürünün ismini gösterme. Boş değilse de ürünün ismini göster. Yine aynı şekilde ürün e, boşsa, nullsa o zaman hiçbir şey gösterme. Eğer null değilse o zaman da e, ürünün fiyatını göster. Aslında hata almayı önleyen bir kod. Şimdi bizim ürünlerimiz olduğu için hata almıyoruz. Ama eğer listede herhangi bir ürün olmasaydı o zaman hata alacaktık. Bu kod bunu engelleyecek. Ayrıca style parametresini de şu şekilde değiştirmemizi istiyor. Ve de şu parametreleri ekleyeceğiz. Ee, biz şu tasarımı az önce AppDart içerisine yapmıştık. Şurada şu tasarımları yapmıştık. Bu metnin butonun temasını almasını istiyormuş. Şu kodu komple alıyorum. Burada HomeDart içerisinde şuraya geldim. Yani en içteki kolonun içerisindeki children'a geldik. Şu children widget'ı yeni kodla değiştiriyorum. Sonrasında da şu hizalamaları yapmamızı istiyor. Burada kolon içerisine şu ayrılan yere yapıştırdık. Şu parametre daha önceden varmış, bunu silelim. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman şöyle bir hizalamayla karşılaşıyoruz. Şu iki parametreyi aktif edip şu değerleri verdiğimiz için. Fakat tam olarak ortaya gelmemiş. Bu yüzden bir hizalama daha yapacağız. O yüzden şu satırı da aldım. Bir üstteki kolonun içerisine gideceğim. Şuraya geldim. Şunu center olarak değiştirdim. Önceden start'tı. Şunu center olarak şu şekilde değiştirebiliriz.
Bunu yaptığımız zaman şöyle bir görünümle artık karşılaşıyoruz. Yani sadece en içteki kolonu e, hizalamak yetmedi. Kolonun içindeki widgetları. Aynı zamanda bir üsttekini de hizalamamız gerekti. Şimdi text field'ların temasını değiştirmemizi istiyor. Bunun için app dart içerisindeki şu metodun içerisine gideceğiz, şu fonksiyonun. Daha sonra da şu parametreyi aktif edip şu değeri vereceğiz. Yani şu widget'ı değer olarak vereceğiz. Şuraya geldim. Buraya bunu yapıştırdım. Bunu yaptığımız zaman artık metin giriş alanlarının etrafında bir çizgi olduğunu görebiliyoruz. Yani kenar çizgisi verildiğini görebiliyoruz. Şimdi devam edelim. Bizden şu field true yazan yerleri kaldırmamızı istiyor. Biz input decoration özelliklerini hem buraya veriyoruz şu an hem de e, login dart içerisinde text field'ların içerisine şu şekilde veriyoruz. Artık buna gerek yok çünkü tasarımın çoğunu zaten app dart içerisinde yapacağız. Şu field true yazan yerleri kaldırıyoruz text field'ların içerisinde. Bunu yapınca text field'ların arka plan rengi kaldırılmış olacak. Griydi. E, şimdi beyaz olmuş olacak. Bu şekilde. Şimdi input decoration temanın focus border parametresini aktif edip şu widget'ı verecekmişiz. Önce bir vermeden önceki haline bakalım. Şu an bu metin giriş alanlarına tıkladığımız zaman çerçeve e, şu renkte. Biraz silik bir görüntü. Bunun kontrastını arttıracağız. Yani daha doğrusu yeni bir renk vereceğiz. Şu app dart içerisine geldim. Şurada kopyaladığımız kodu şöyle şu şekilde yapıştırıyorum. Ama parametreyi almamışız.